Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Çin'den yüz milyar dolarlık Türkiye açıklaması, inanmak için nedenimiz var. Değerli izleyenler, Çin Halk Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi Liu Xiaobin, Çin ile Türkiye arasındaki ticaret hacminin sürekli büyüdüğünü belirterek, Çin yeni bir çift döngülü kalkınma modelinin inşasını hızlandırıyor, Türkiye yeni bir kalkınma vizyonuna doğru ilerliyor, bu nedenle iki ülke arasındaki işbirliği için geniş bir potansiyel var, dedi Liu Xiaobin. D E I K Türkiye-Çin İş İnsanları Networking etkinliğinde yaptığı konuşmada, Çin'in dünyadaki gelişmiş ülkelerin toplam nüfusundan daha fazla nüfusa sahip olduğunu belirterek, Çin'in büyük bir nüfusu olduğu için kendilerinin modernleşme adına daha çok çaba sarf etmeleri gerektiğine işaret etti. Xiaobin, Çin'in dış politikası, sürekliliği, istikrarı ve dünya barışını korumaya, ortak kalkınmayı teşvik etmeye ve özellikle insanlık için ortak geleceğe sahip bir toplum inşasını desteklemeye devam edecektir, diye konuştu. Yan Juan, önümüzdeki beş yıl içinde Çin ile Türkiye arasındaki toplam ticaret hacmi rahatlıkla yüz milyar doları aşabilir. Buna inanmak için her türlü nedenimiz var, değerlendirmesinde bulundu. G yirminin iki yükselen pazar üretim merkezi olan Türkiye ve Çin'in uluslararası pazarın dolaşımına bağımlı olduğuna işaret eden Yan Juan, Çin ve Türkiye'deki girişimciler bugün olduğu gibi daha fazla iş fırsatı alışverişi ve ticaret politikası yürütmelidir, diye konuştu.